Bugün bir Atina yolculuğumuz olacak.
Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, MyJet Aviation'ın sıfır bir sıfır sıfır sayılı Bodrum Atina uçağına hepiniz hoş geldiniz. Ben kaptan pilotunuz Yusuf Akkuş. Bugün yardımcı pilotum Ayberk Fidan'la uçuşunuzun iyi geçmesi için <laughs> elimizden geleni yapacağız.
Eyav! <laughs>
Yolculuğumuz yaklaşık bir saat on beş dakika sürecek. Yunanistan'da tahmini hava sıcaklığı, Atina'da tahmini hava sıcaklığı yirmi beş derece olduğunu bilgisini aldık. Evet kardeşim. Hazır mıyız? Şimdi bak Ayberk'cim.
Anlat bana bir şeyler anlat.
Video çek. Şimdi uçağımızın e, batarya iki, batarya bir avioniği açtık. Burada bakın passenger'a vermemiz gereken briefing var. Passenger safety briefing. Seat belts bağlayacağız. Sen de bağlayacaksın. Emergency exit için bak şu şuranın altında bir tane hammer'ımız var.
Hı hı.
Kırıcı. Bu kırıcıyla olası bir durumda, acil durumda camı kırabiliyoruz. <laughs> Oksijen kullanmayacağız. on iki bin fite gitmeyi planlıyoruz. Ama eğer kullanacak olursak bak burada oksijen deliklerimiz yukarıda, arka tarafta da Arka tarafta da şeyimiz var. Oksijen maskelerimiz var. Onları alacağız. Onları takacağız. Bak yangın söndürücümüz burada olası bir durumda. Bu level butonuna bastığımız zaman olası bir acil durumda uçağımızı düz uçuruyor. Gaz kolunu elli beş altmış pozisyona getirdiğimizde uçağımız düz uçar. Paraşüt sistemimiz de burada. Bunu çektiğimiz zaman uçağımızda paraşüt var. Göster abi paraşütü. Bunu çektiğimiz zaman uçağın sırtından paraşüt patlar. Evet, yakıtımız yetmiş yedi galon. Bu uçuşumuzun yeterli. Bodrum güzel günler. Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha.
Request engine startup stand number three three.
Tango Charlie Sierra Fox Alpha, Roger. Startup approved.
Startup approved. Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha and ready for uh, A T C clearance.
Roger, initial climb altitude nine thousand feet, S I D Akbük one, Delta, transponder two three seven seven.
Initially nine thousand feet, uh, Akbük one Delta two three seven seven squawk Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha. dokuz bin feet ilk tırmanacağımız irtifa. Akbük bir Delta S I D'si ile kalkacağız. iki üç yedi yedi transponder kodu. Bak şuradan X P D R'a tıklıyorum. Burada yandı. Buradan da iki üç yedi yediyi tıklayacağım. iki üç yedi yedi transponder'ımı tıkladığımda artık beni görecekler. Buradan kodladım.
Evet, şimdi çalıştıralım ve sonra planımızı girelim. Kapıları kapatalım Ayberk Bey. Mixture kolunu full rich yapıyorum. Full rich yaptım.
Hı hı.
Gaz kolunu çok azıcık açtım. Sol taraf seçili. High boost prime yapacağım. Engine page'e geldim. Gözlemledim. on. Ateş. Enektarımız burada.
Evet, bin üç yüz R P M, R P M saatindeki bin iki yüz üç, bin üç yüzü gördüm. Manifold basıncımız on beş manifold. Her şey normal. Evet. Batarya şarjları için alternatör bir açık. Batarya şarjları geliyor. Flight plan girelim. Flight plan. Nereden kalkacağız? Lima Tango Foxtrot Echo'dan kalkıyoruz. Aktif pist bir sıfır. bir sıfır sol. Girdik. Departure The Akbük one Delta departure. Bir R N A V departure. Bodrum Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha ready for taxi.
Roger, taxi holding point runway one zero left via Charlie one, then Echo Q N H one zero one seven.
Charlie one Echo one zero one seven Sierra Foxtrot Alpha. Şimdi safe taxi açalım buradan.
Charlie Delta Echo dedi. Delta gözükmüyor.
Charlie one then Echo dedi.
Den mi dedi?
Then dedi.
Sanki Delta dedi lan.
Charlie one then Echo. Charlie one then Echo. Hani orada Charlie, yani Charlie bir then gibi mi acaba o then?
One zero
Yoksa Charlie one then hani <laughs> yok hani şey diyor ya, Charlie one then Echo.
Charlie birden acaba çıkıp tekrar Delta mı olacak acaba mesela, bu da olabilir.
Hani o Charlie birden sonra gibi ben Türkçeleştirdim orayı yoksa.
Yani he, Charlie birden, evet o da olabilir. Araya katmış olabilir.
O da bir, evet. E, checklist yapacağız. Checklist. Enter. Evet. Kapılarımız kilitli ve kapalı. Kilitli ve kapalı. Door latch burada. Caps handle available. Seat seat belt, shoulder harness okay. Air conditioner okay. Fuel quantity confirm. Left side, left side. Fuel selector full tank, fuel pump boost, boost confirm. Mixture full rich. Flaps fifty percent check. Transponder set. Autopilot. Autopilot check'i şöyle oluyor. Bak, autopilota basıyorsun. Sonra bu lövyenin böyle çok zor hareket etmesi lazım. Disengage için iki defa basıyorsun.
İki defa.
Evet. Sonra kumanda kontrolü. Kumanda kontrolü yaptım. Evet. Sonra navigation, radio switch, G P S, cabin heat defroster. İhtiyacımız yok. Brake, hold. Hadi gidelim. Bodrum Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha. Efendim, line up için hazırız.
Tango Charlie Sierra Fox Alpha, Roger, wind calm, clear for takeoff runway one zero left.
Clear for takeoff runway one zero left. Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha.
Ee, buradaki en önemli tabii bu kadar şey öğrendiniz, gördünüz.
Evet.
Şuradaki paraşüt. Bunu
Fox Alpha, when airborne, call frequency approach one one eight five five zero.
one one eight five five zero. Teşekkürler efendim. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Kardeşim, toga butonu burada. Boost, rich, son kontroller. Hazırsak gidiyoruz.
Let's go!
Evet, toga butonu, toga, gaz kolu. üç saniye içerisinde tamamını açacağız. Set takeoff thrust. Evet. R P M stable. Speed alive. Evet, altmış knot. yetmiş. yetmiş yedi rotate. Tatlıca kaldırdım burnu. Pist merkez hattını koruyacak gibi V X süratiyle tırmanıyorum. Bu arada frekans değiştirdim. Milas Approach, güzel günler. Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha.
Devam edin.
Efendim, henüz kalkışımızı gerçekleştirdik. beş yüz feet geçiliyor Akbük bir Delta S I D'si ile. Devam ediyoruz. Squawk Alpha iki üç beş yedi yedi.
Six hundred.
altı yüz geldi. Caps available. Speed check. Sürat doksan üstü. Flap'ı topladık. Autopilot engage. Evet. Nav switch on.
Yaklaşma Sundeck six four Lima request further descent.
Flight level change. Buradan bak yüz yirmiyi bağlıyorum flight level change'de. yüz yirmi.
Sundeck six four Lima D
yüz yirmi knot. Bak. Şuraya göstermeyi istiyorum.
Tango Foxtrot Alpha radar contact.
Roger sir. yüz yirmi knot. L nav, V nav. Devam ediyoruz dokuz bin feet'e. Evet, gaz kolunu hafif hafif uçağı yormamak için böyle seksen beşe kadar çekiyorum. Uçağımızı yormayalım çok tırmanışta, değil mi? Üzmeyelim. yüzde seksen beş güçle tırmanacağım. Ve böylelikle biraz böyle uçağı az yormuş olacağız.
Alpha, continue climb level one two zero.
Continue flight level one two zero, Sierra Foxtrot Alpha. one two zero, continue flight level.
Evet, one two zero aldık.
Left approach, Tango Charlie Tango Bravo Golf,
Burada
bir iki sıfıra şu anda kaptan pilotumuz evet
six miles.
Roger, hold over Bodrum V R at six thousand five hundred feet.
girdi. Uçağımız yavaş yavaş yükselecek oradan.
biraz o konuda biraz Lean de şuradan yapılıyor.
Lean'i de bir görelim hocam.
Bak mixture kolu burası, gördün.
Hemen şurası arkadaşlar.
Fuel flow'umuz bak burada görünüyor. Fuel flow'u şurada bir tane mavi çentik var. O irtifada, o süratte uçağın ihtiyacının olduğu e, yakıtı gösteriyor. Minimum yakıtı.
Evet.
Bak bunu geriye, mixture'ı geriye çekmeye başlayınca fuel flow düşüyor, görüyor musun? O maviye kadar düşürebiliyorum ben onu istersen.
Evet arkadaşlar. Bir otolean sistemi yok uçağımızda.
Yok, auto lean yok. Manuel lean. Altitude selektör tuşumuz var. Altitude selektör tuşuyla yok, şu bunu çevirerek giriyoruz.
Basıyor muyuz ona? Sadece çevirerek giriyoruz.
Bunu çevirdiğimiz zaman oradan irtifa, irtifa giremiyoruz.
on iki bine giriyor. Kendi otomatik on iki bine tırmanıyor uçak.
Evet.
Ve siz kendinize pilot diyorsunuz yani, öyle mi?
Kimisi öyle diyor kardeşim.
Tango Foxtrot Alpha, direct Okesa.
Direct Okesa, Sierra Foxtrot Alpha. Şimdi bize yeni bir bilgi verdi. Dedi ki Direct Okesa. Direct diye basıyorum. Buraya yazdım. Okesa. Enter dedim. Turkey. Bir de Japonya'da var. Hangisine gitmek istersin? Japonya, Türkiye.
Japonya daha makul gözüküyor arkadaşlar.
Evet. Hadi biz Türkiye'dekine gidelim. Activate dedim. Hemen bulunduğumuz pozisyondan bak Okesa'ya direct aldık.
Bakın şu anda flight planimiz bozuldu mu?
Ee, bozulmadı aslında. Şöyle Okesa'ya varınca biraz yine C H D yükseldi. Biraz daha mixture'ı rich yapalım. Okesa'ya vardıktan sonra direkt e, İzmir V O R alacağız. Erken verdi.
Biraz shortcut oldu mu bize?
Oldu. Ufak bir shortcut.
Daha çok açılacaktık herhalde.
Aynen.
Doğu başlığı.
Tango Foxtrot Alpha, contact Menderes one two zero decimal one, iyi uçuşlar.
one two zero decimal one. Teşekkürler. İyi çalışmalar.
Atina Tower, Kalimera, Tango Charlie Sierra Foxtrot Alpha, establish I L S Zulu approach for zero three left.
Charlie Sierra Fox Alpha, continue for zero three left, wind calm.
Continue zero three left, Sierra Foxtrot Alpha.
Tango Fox Alpha, wind calm, runway zero three left, clear to land.
Runway zero three left, clear to land, Sierra Foxtrot Alpha. six hundred, autopilot disengage, continue. Manual.
Minimums, minimums.
Runway side, continue land.